Şimdi 70'li yıllarda Hoca Efendi Mustafa Türk abiye demiş ki bu üniversiteli talebeler evlerde kalmaya başladı.
Rica ederim.
İşte bunları demiş bir gezdir, Konya'ya götür, Urfa'ya götür, açılsın gençler. Onlar binmişler bir otobüs kiralayıp gitmişler. Akşehir'e geldiklerinde sabah namazı olmuş. Demişler nerede kılalım? Nasrettin Hoca Camii'nde. Gidiyorlar oraya.
Evet.
İmam şöyle bir bakıyor arkasına. 30-40 tane genç. O zamanlar için tabii.
Hiç görmemiş tabii.
Ha, sabah namazı.
Öyle bir şey. Tabii.
Demiş gençler dua etmeden hemen kalkıp gitmeyin. Bir şey söyleyeceğim size demiş imam. Ondan sonra namazı kıldırmış. Namaz kıldıktan sonra caminin ortasına geliyor İmam Efendi. Diyor ki
O zaman o gençlerin içinde Emin Gök abi de var mıymış?
vallahi bilmiyorum kimler vardır. Belki vardır.
Vardır vardır. Muhakkak vardır.
Ben bunu Hacı Mustafa Türk
Arman abiyle beraber gelmişlerdir belki. Evet. Sonra
Hacı Mustafa abiden dinlediğim için tarihi bir hatıra.
evet. Çok güzel.
Bundan sonra caminin ortasına İmam Hoca Efendi diyor ki gençler diyor bak şu diyor ayak bastığınız halı var ya diyor dünyanın diyor yekpare elle dokunmuş en büyük halısı diyor. Bu diyor zamanında Osmanlı döneminde dokunmuş tarihi bir halıdır. Buna kıymet biçilemiyor diyor.
Evet.
Şu kadar metrekare, metrekaresinde şu kadar ilmek var. İşte kök payı, şu bu bilgi veriyor, teknik bilgi. Ondan sonra bunu anlatmak istedim size, teşekkür ederim diyor. Bak camiye geldiniz diyor. Böyle bir bilgi de elde etmiş oldunuz diyor. Hacı Mustafa abi diyor ki hocam diyor tamam sen bize dünyanın en büyük halısını öğrettin. Dünyanın diyor en önemli işi ne peki diyor.
Evet.
Sen de bize onu bir öğret, söyle bakayım diyor. Bir de onu söyle. İmam diyor ki işte dünyanın en önemli işi ne olacak hacım diyor. Namaz kılmak, hacca gitmek sayıyor işte. Yok, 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 yok. Hacım sen söyle diyor. Nedir diyor. Hocam diyor dünyanın en büyük, en önemli işi diyor çay içmektir diyor.
<laughs> Güzel.
İmam da şaşırıyor. Ha anladım diyor, tamam. Anladım diyor seni hocam diyor şeye Mustafa abiye. Gençler diyor benim davetlimizsiniz. Şurada karşıda sabahçı kahvesi var. Orada birer çay içireyim öyle gidin diyor. Yolunuza devam edin. Yok diyor Hacı Mustafa abi. Ben onu demek istemedim. Peki ne? Çay içmeyi diyor hocam bak diyor. Şimdi biz buraya gelmesek diyor. Burada namaz kılmasak dünyanın en büyük halısı şuradaymış filan. Yani o bilebilir miydik? Bu kadar bilemezdik. Sen de diyor geleceksin bizim diyor misafirimiz olacaksın. Biz sana çay içmeyi öğreteceğiz diyor.
Gelirim bak diyor. Ver adresi, al adresi diyor, veriyor. İşte belli bir zaman sonra o hoca efendi iki tane oğluyla hatırımda kaldığına göre Hacı Mustafa abinin yanına geliyor Bornova'ya. Ondan sonra Hacı abi bunu alıyor, dershaneleri gezdiriyor. Biraz misafir ediyor birkaç gün. Hacım diyor şu çay içmeyi anlat artık diyor. Ya diyor şimdi her işin bir ustası var diyor. Ben bilmem diyor çay içmeyi nasıl olacak. Ben sana diyor ustaya götüreceğim şimdi diyor. Usta anlatsın diyor. Alıyor onu götürüyor şeye Bozyaka yurduna. Hoca efendiyle çıkıyorlar yanına. Hocam diyor bu hoca efendi diyor Akşehir'de diyor Nasrettin Hoca Camii'nin imamı. Biz geziye gittiğimizde orada namaz kılmıştık. Çay içmeyi merak ediyormuş. Sizden öğrenmek için buraya gelmiş. <laughs> Hoca efendi anlıyor durumu. <laughs> Ondan sonra işte biraz ilgileniyor falan. O çocuklarını Bozyaka'ya bırakıp gidiyor.
Şimdi çay içiyorum tabii. Çay zaafım var diyemem. Hasan el-Benna diyor ki müminin diyor çay kahve zaafı da olmamalı. Mümin bir komando gibi hayatta en ağır şartlar altında bile yaşayabilmeli diyor. O da hoşuma gidiyor benim. Fakat gel gör ki yani benim çay şeyim de var, zaaf demeyeceğim. Şeyim. Kahve şeyim de var. Bazen iyi çay demlenirse içiyorum yani 3-5. Ama ben ancak bunu bu kadar tadil ettim yani. Nasıl ki cahiliyede namütenahi meşru sayıyla taaddüdü zevcat İslam'la dörde indirilmiş adalet şartıyla. Bir insan düşünün ki talebeliğinde semaveri arkadaşıyla demlemiş, oturmuşlar karşı karşıya, 30 bardak o içmiş, 30 bardak da o içmiş. Ben şimdi bunu aşağıya çeke çeke çeke, şimdi yani çay bana diyecek ki arkadaş artık bu işin aşağısı kalmadı yani. Ben de bir espriyle arz edeyim. Mehmet Beylerin enişteleri vardır ama bana onlardan daha yakındır. Benim arkadaşım Medine'de doktor Kâhid Ahmet El-Kâhid, hapishanede beraber de bulunduk bir dönem. O bir hadis rivayet eder. Akallu şâi selâsun ve lâ hadde le ekseriha. Yok. Akallu şâi selâsun ve lâ ve yok hayır. Akallu şâi selâsun ve lâ hadde le ekseriha. Hâzâ hadis revahu Müslim. Çayın en azı 3'tür. Ekserisi için sınır yoktur. Bu bir hadistir diyor fakat Arapçada hadis söz demektir. Tabi haza hadis deyince siz hadis zannedersiniz. Reva Müslim deyince de İmam-ı Müslim, Müslim İbni Haccac'ı zannedersiniz. Oysa ki bu bir sözdür. Bunu rivayet eden de bir Müslümandır. Yani kendisi.
Evet bak size de bir hadis öğrettik.
Şeyde, Konya'da Üveys Hazreti Üstad'ın görmüşüz. Allah rahmet eylesin. O dermiş ki insan yemeğe otururken ellerini yıkarsa, yemeğini yer, kalkar elini ağzını yıkar, üzerine bir sade kahve içerse melekler sabaha kadar onun için istiğfarlar eder. <laughs>
Eder eder yani. Ben Sungur abiden dinlemiştim, evet. Sungur abiden dinlemiştim. Bizim Erzurum'da Dursun Efendi diye birisi vardı. Emekli başçavuş. Siz de duymuş olabilirsiniz. Çünkü Erzurum'un yerlisiydi o. Orada başçavuşluk yapmış, emekli olmuş. Tayin etmemişler. O zatın şöyle onu maruf kılabilecek bir yanı vardı. Damat Ferit Erzurum'a Atatürk'ün derdes celbedilmesi telgrafını çekince maniplanın başında bu zat oturuyor. O telgrafı aldım ben diyor. İşte orada genç teğmenler var. Allem etti, kallem ettiler. O telgraf yok oldu. Dolayısıyla ona tebliği de olamadı, yapılamadı. Az böyle dalaşırlardı şaka ona derlerdi. Dursun amca çekeceğin var filan derlerdi ona. O da bayağı böyle Allah korkusu olan bir insan. Çok nurları eliyle yazan, inci gibi yazısı vardı. Renkli renkli de yazardı bizim İsmail Hakkı Zeyrek gibi. Öyle bir zattı. Bu zat bir gün Sungur abiye demiş. Ben Sungur abiden bir iki defa dinledim. Sungur kardeş demiş. Ben artık bu milletin yeniden dine döneceğine, böyle iman hakiki elde edeceğine inanmaya başladım. Tabii şaşırdım diyor. Ben dedim abi nereden çıkarıyorsun bunu sen? Bakıyorum diyor millet çok çay içiyor. O zat öyle saf, öyle temiz, çok çay içiyor. Öyle inanmış ki çok çay içince iman kuvvetlenir diye. Bu diyor Sungur abi benim kafamı çok kurcaladı. O bizim Mehmet Feyzi abiye de itimat ederdi. O da merhum oldu. O Dursun abi de merhum oldu. Ben Mehmet Feyzi abiye açtım bunu. Dedim ki abi birisi var böyle diyor ama çok iyi inanmış yani. Katiyen çay çok içince iman kuvvetlenir diyor. Ne dersiniz? Olabilir dedi. Mesela kalbin etrafındaki yağlar eritir. Tabipler ne der bilemem. Bu da bir yaklaşım. İnsanı uyanık tutar, tembih eder. Geceleri insan hüşyar geçirmesini sağlar filan, böyle değişik şeyler söyledi. Yani dolaylı yoldan çayın hakikaten imanı takviye edici yanları vardır. Bunu söylerken ben size hani çay için gece uyumayın filan demiş olmayayım. Çünkü insan uyumayınca hezeyana da girebilir. Gündüz de heder olup gidebilir. Öyle bir yaklaşım da var çay mevzuunda. Ama yine de tabii ben acaba bu diyorum çay nimet değilse ben buna elhamdülillah ya Rabbi filan diyorum. İşte mesele o yani. İşin esprisi orada.
Nimet gibi kabul ediyor, elhamdülillah diyoruz. Tıraşa besmele, çaya elhamdülillah. Bakın nerelerde dolaştık dünya kadar.